Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoda daha beraberiz. Umarım iyisinizdir. Ben de sizler gibi hayatım boyunca birçok zorluklarla karşı karşıya geldim. Hayatımızı bir bilgisayar oyunu gibi görüp her karşılaştığımız zorluğu en hızlı, en ekonomik ve en az zayiatla aşacak şekilde bir sonraki levele geçme şeklinde ilerleyebiliriz. Kıymetli kardeşlerimiz, hayatımızda problemler her zaman olacaktır. Burada önemli olan aynı problemin tekrar etmemesi ve art niyet olmamasıdır. Bunun dışında problemler aslında bizim gelişimimizin birer parçasıdır. Ben de hayatımda karşılaştığım bu problemlere karşı aldığım aksiyonları kısa kısa notlar şeklinde derlemiştim. İşte başaramadıysan ne güzel, hayatınızda karşılaştığınız zorluklardan yakınmayın, eleştirileriniz yapıcı mı, yıkıcı mı, bir ekip lideri nasıl olmalı, başarılı olmak istiyorsanız yaptığınız işi sevin, yurt dışında çalışmak isteyenleriniz varsa yurt dışında çalışmanın avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir, müdür mü, yönetici mi, lider ruhlu yönetici nasıl olur, PMI'ye göre liderin tanımı nedir? Çalıştığımız müesseselerde kurum kültürü nasıl olur veya nasıl olmalı şeklinde kısa kısa görüşlerimi derlemiştim. Bunların çoğu aslında hepimizin bildiği şeyler. Buradaki temel mantalite yaşadıklarımıza olumlu tarafından bakıp birer fırsat olarak görebilmektir. Kıymetli kardeşlerim, amacım bu almış olduğumuz kısa kısa notları çok fazla sıkmadan, detaya girmeden sizlere açıklamak suretiyle bir nebze de olsun geleceğinize ışık tutabilmek. Bir taraftan da hayatın yoğun temposu devam ediyor ve bugünlere kadar geldik. Tabii bu konudaki sizin görüşleriniz de önemli. Bu videonun altına yorumlarınızla bana katılabilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bu videoyu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşabilirsiniz.
Beni diğer sosyal medya kanallarından da takip edebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Saygı ve sevgilerimle İnşaat Mühendisi Mithat Güney.